Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi iki gün önce bir short yayınlamıştık. Yayınladığımız zaman çok tepki almıştık. Burada iki gün önce olduğu buradan gözüküyor. Sanırım videonun tarihi nedense gözükmüyor. Ayrıca Petkim hariç tüm uzun pozisyonlarımı da kapadım VİOP'ta şeklinde de belirtmiştim. Ee, burada da diyorum ki çok sert bir momentum düşüşü var. Ee, hayra alamet değil. Cuma günü aldım, cuma sabah seansında aldığım malı e, tekrar geri veriyorum diye. Ee, Cuma günü sabah seansında ne mal almıştık? Onları da konuşalım. Sanırım evet, geri alımları sabah seansında tamamladım demişim. altı gün önce. Evet, yani nerede? Şurada. altı gün önce. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet. Yani şimdi e, arkadaşlar bakın. Erken konuşmayı çok doğru bulmuyorum. Yani piyasalar belli haberlere, gerek KAP'ta yayınlanan haberler olsun, gerek işte ülke gündeminde olan haberler olsun, e, gerek uluslararası gelişmeler olsun. Bir haber ilk çıktığı zaman ne yapacağını pek bilemez. Tamam mı? Yani çok sert tepki verebilir, toplamasını yapabilir. Neyin ne olacağı ertesi gün, yani haber piyasaya düştükten sonra o şok halinde, işte panik halinde yapılan işlemlerden sonra ertesi gün kurumsal yatırımcıların nerede durduğuna göre şekillenir. Şimdi bunu iyi anlamak lazım. Yani bakın arkadaşlar, hani burada ufak bir şeyimiz var, önlemimiz var tabii ki. Niye? E kardeşim sen burada bir dip oluşumu yaptın. Paldır küldür gittin, paldır küldür gittin. Birden şak beş bin iki yüz çok önemli bir yer. Neden önemli bir yer? Onu da söyleyelim. Şurada endekste bir arkadaşımız çok güzel bir yorum söylemişti. Endeks dediğiniz oldu falan diye. Ben de demiştim ki dediğimin olması için henüz erken. Gelin. Evet. Arkadaşlar gelen mesajlar ve yorum üzerine dikkat çekti demişim. Önümüzdeki hafta beş bin iki yüz ve üzerinde bir kapanış yapmamız gerekiyor. Cuma günü sekip altı bine devam ettiği senaryonun gerçekleşmesi için en az beş bin iki yüzde kapanması gerekiyor. Ve hala henüz düzeltme bitmedi. Ben cuma sabah seansında aldığım şeyleri dört bin beş yüze geri çekilme riskini kabul ederek aldım.
Ee, yüzde yüz konfirme olmuş değil demişim. Sonra da bir tane daha yayınlamışım bir gün önce. beş bin iki yüz civarı ciddi momentum kaybı var. Dur-, durum değerlendirmesi yapılmalı, risk boşaltılmalı. Giderse gene maliyet yapılır. Burada da belirtmişim arkadaşlar. beş bin iki yüz neden önemli? beş bin iki yüz haftalıkta trend takibinin en alt seviyesi yani. beş bin iki yüz ve üzerinde kapanışlar yapması lazım ki şuradan gelen trendin hala canlı olduğunu kabul edelim. Şimdi bu hafta büyük ihtimalle bu beş bin iki yüz üstü kapanışı yapabilecek mi, yapamayacak mı göreceğiz. Yani endekste henüz şey bitti demek mümkün değil arkadaşlar. Risk bitti demek mümkün değil. Ama böyle olmadığı gibi konuşmak için de erken. Dün akşam o yüzden yayın yapmadım. Yani hani yani şimdi çıkıp ne söyleyeyim arkadaşlar? Tekniğe göre bir şey yok ki. Yani bakın bunun tekniği ne diyor? Kısa vadede konuşalım. Çok kısa vadede konuşalım. Aylık oluyor. Tamam mı? yirmi günlük ortalamalarla yürür iş. Çok kısa vadede bile henüz teknikte yani şöyle bir bozulma var diyebileceğiniz bir durum söz konusu değil ki. Aynı şekilde bant değiştirdi, vites arttırdı diyebileceğiniz bir durumda söz konusu değil. Şöyle yapalım. Hatta bakın şunu paralelini çizeyim ben size. Evet. Yani hani ne vites attık, kalkıyoruz, gidiyoruz diyebileceğiniz bir durum söz konusu. Ne de işte kanalın altına attık, öldük, bittik diyebileceğimiz bir, bir şey söz konusu. Yani biz hala yirmi günlük ortalamalarda devam ediyoruz arkadaşlar. Hani bugün yaşanan düşüşün, yani işte dün yaşanan düşüşün kısa süreli bir fırsat vermesi nedir yani? Burada verdiysen malını momentuma bakıp kritik bir yerde momentum kaybı var değil mi? Alttan tekrar maliyetlenirsin ve bu muhtemelen düşmeye devam edecektir arkadaşlar. Bizim için kritik olan bölge, yani e, teknik analiz bakımından konuşulacak bölge, günlük olan bu grafik bu alt kanala geldiğinde şurada ne olacağıdır arkadaşlar. Yani burada söylemeye değer bir şey varsa o zaman bunu konuşuruz. Onu söyleyebilirim. İkincisi, panikle hareket etmeyin hiçbir zaman. Yani bir yüzde yirmi satış yapabilirsiniz, genel satış. Ben bugün mesela şurada bir yüzde yirmi çizdiydim. Bugün akşam tekrar yayınlayacağım. Yeniden maliyetlendim senetler oldu. Riski daha düşük. Yani bana göre daha teknik olarak daha iyi yerlerde. Düşse bile çok düşmeyeceğini düşündüğüm senetleri tekrar maliyetlendim. Elimdeki malların bir yüzde yirmisini de bugün çizdim arkadaşlar.
Yani hani bu buradan kalkıp buraya gitmeyecek ve üst banda atmayacak ve altı bine gitmeyecek anlamına gelmiyor. Buradan patır patır düşecek, geri dört bin beş yüze gelecek, dört bin beş yüzden bir şey yapacak anlamına da gelmiyor. Yani bu sizin piyasadaki hareket tarzınızla alakalı ama şu anda teknik anlamda söyleyecek bir şey yok. Bunu size söyleyebilirim. Yani ne ölmüş durumdayız ne bitmiş durumdayız. Dün akşam bu e, YouTube'dan, özellikle Instagram'dan falan filan bir şeyler gönderdiler, videolar arkadaşlarımız. Yani hani kimisi çıkmış demiş ki vay efendim biz bittik, burası bizim trendimizin döndüğü yer. İşte beş bin lira, üç bin lira, dört bin beş yüz lira düşeceğiz demiş. Kimse de demiş ki ya hayır tabii ki yedi bin lira, sekiz bin lira, on bin lira gideceğiz. Yani arkadaşlar <laughs> biraz makul olun. Bunun aktığı bir şey var. Bir dere yatağı var. E, bu dere yatağını size söyleyen de teknik. E, tekniğe göre de şu anda herhangi bir problem gözükmüyor arkadaşlar. Küçük küçük riskler boşaltılabilir panik yapmadan. Atıyorum yüzde yirmi, yüzde on beş, tamam mı? Böyle şeyler yapılabilir. Niçin? Alttan tekrar geri almak için. Ama şu anda borsanın genel gidişatında çok büyük bir bozulmadan bahsetmek söz konusu değil. Şimdi gelelim işin şey boyutuna. Siyaseten ne olduğunu ben inanın bilemem. Yani bakın ben siyasi konularda yorum yapmamaya dikkat ediyorum. Yani bunların ekonomiye yansıması vardı yoktu onu da bilemem. Ben teknik konuşurum yani. Teknik zaten o siyaseten olan olayları, işte kap gelişmelerini, şeylerini size önceden söyler fiyatlama. Çünkü yani kurumsal yatırımcı sizden önce hareket ediyor. Yani tahtayı iki gün önceden, üç gün önceden çiziyorlar arkadaşlar. Hani vatandaş bunu buradan kaldıracağız ama buradan vaziyet almaya başlıyor yani. İki gün önceden vaziyet almaya başlıyor. Şu şekilde çakacağı zaman da bugün vaziyet almaya başlıyor. Şimdi bana göre eğer iyi bir teknikçiyseniz bugün bir şey söylemeniz lazım. Anlatabiliyor muyum? Yani şu gün konuşuyorsanız iyi bir teknikçisiniz. Bugün konuşuyorsanız bir şey ifade etmiyor. Olmuş bitmiş arkadaşlar. Yani düşmüş beş bine. Buradaki fırsatların hepsi kaçmış. Alacağınız şeyler kaçmış. Satacağınız şeyler kaçmış. Akşam olmuş video yayınlayacaksın. Diyeceksin ki vay efendim yarın şöyle olur böyle olur. Bir şey olmaz arkadaşlar. Normal seyrine <laughs> devam eder yani. Bugün akşam kapanışta biraz satışlar gelir. Benim tahminim.
Ee, yani şu candle'ın, şu kandilin alt taraflarına yaklaştırırlar ve işte biraz birkaç gün satıcılı devam eder. Ondan sonra bakarız arkadaşlar. Şimdilik burada mantıklı olan bizim iki gün önce yapıp işte yüzde yirmi risk boşalttığımızda. Ondan sonra ee, bir kısmıyla aldık, bir kısmı duruyor. Çoğunluğu duruyor, öyle söyleyeyim size. Şurada sattım malın çoğunluğu duruyor. Şurada küçük ufak tefek şeyler aldım. Bir de buna İŞB diye bir kağıt da aldım. Ufak ufak aldım yani. Ama sonuçta bu vatandaş akşam seansında büyük ihtimalle hani gelecektir, bir şeyler yapacaktır yani. Bir satış olabilir. Tatlı tatlı düşer. Şuraya geldiğinde, yani kanalın alt bandına geldiğinde, yirmi günlük ortalamasına geldiğinde o günkü momentumuna göre, o günkü durumuna göre, işte o günkü piyasanın hareketine göre satış var mı yok mu, satıcı ne durumda, yani hani alıcı ne durumda, alıcı iştahlı mı, almak istiyor mu? Mesela şurada iştahlıydı. İştahlı olduğu için biz de girdik aldık. Yani hani onlara bakıp konuşmak lazım. Şu an ben erken buluyorum arkadaşlar konuşmayı. O yüzden de endeksle ilgili bir yorum yapmaya gerek görmedim dün akşamleyin. Yine e, normal senet yayınlarımız devam edecek. Yani işte mesela bugün ufak ufak maliyetlendiğim senetler var. Bunları akşam anlatacağım size. Nereden neden maliyetlendiğimi. Zaten şu Litfa'yı daha önce de söylemiştik. Ulufa ve Litfa beraber alınmalı demiştik. Ulufa yüzde otuz mu yüzde otuz beş gitti arkadaşlar. Şimdi bu Litfa da gitmeye hazırlanıyor. Ulufa'dan buraya biraz rotasyon yaptım yani. Onun dışında söyleyeceğim şeyler yine akşam konuşuruz. Ee, bir şey daha eklemek istiyorum arkadaşlar. Yani mümkünse seans zamanlarında borsaya bakmayın. Yani bu iş akıyorken, tamam mı, borsaya bakmamaya çalışın. Ee, size ciddi anlamda panik yaptırıp olmayacak yerde bir şey sattırıp ya da olmayacak yerde bir şey aldırabilirler. Yani ben bugüne kadar hiçbir zaman seans içi işlemler hariç kendi senetlerime, taşıdığım senetlere, yani V I O P'teki işlemler hariç, endekste olsun gerek şeyde olsun, taşıdığım senetlere gün içinde kim nereden alıyor, nereden satıyor dışında açıp da bakmadım. Gün içinde de bir işlem yapmadım. Hep bir gün önceden karar verdim arkadaşlar. Yani o aksiyon sizi yorabilir. bin dokuz yüz doksanlı yıllarda Ee, insanları böyle küçük şehirlerde, özellikle Anadolu kentlerinde şey yapıyorlardı. Ee, Telex vardı. Ben çocuktum o zaman arkadaşlar. Daha doğrusu gençtim, öyle söyleyeyim size. Delikanlıydım o zaman. Ee, insanları böyle e, dükkandan bozma, işte birinci katta, şimdi baksanız mesela onun yerinde işte lahmacuncu falan filan vardır, öyle söyleyeyim size. Öyle yerlerde televizyon ekranları koyarlardı arkadaşlar. Ve Telex'ten e, hisselerin bilgileri geçerdi. Alış fiyatı, satış fiyatı, işte şeyi. O zaman tabii bu kadar beş yüz altı yüz tane senet yoktu. Olanı baksanız bugün endeks kağıtları gibi düşünün. Vay efendim onu aldım, vay efendim onu sattım. Al al al, sat sat sat. İnsanları orada oturtur, paralarını alırlardı. Yani bin dokuz yüz doksanlara dönmeyelim arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Artık yeterince küçük yatırımcının yeterince tecrübe edindiğini ben düşünüyorum bu konuda. Mantıklı olanı, düzgün olanı kararlarınızı orta vadede vermektir. Küçük yatırımcının en iyi işlem yapabileceği vade orta vadedir arkadaşlar. O da yirmi gündür. En az. yirmi altmış gün arasıdır yani. Hani siz bir senede alıyorsanız en az altmış gün beklemeyi göze almanız lazım. Bence. Çünkü or, ya küçük yatırımcının e, kısa vadede işlem yapacak kadar bilgisi, tecrübesi olmadığı gibi teknolojisi de yok arkadaşlar. Yani gerçekten yok. Adamlar algoritma koşturuyor bankalarda, aracı kurumlarda. Siz onlara nasıl yetişebilirsiniz? Küçük yatırımcının doğru vadesi bence orta vade ve uzun vadedir. Yani yirmi altmış gün arası ya da altmış iki yüz gün arasıdır. Ee, neyse. Yani bunları paylaşmak istedim sizlerle. Dün yayın yapmama sebebim buydu arkadaşlar. Yani çünkü söylenecek bir şey yok. Yani bugün akşam kapanışı görmeden konuşan ya da işte bugünkü gidişatı görmeden konuşanlar da bence boşa konuştular. Teknik anlamda söylüyorum. Yani temel analiz yapan abilerimizi söylemiyorum yani. Onlar zaten muhtemelen çıkmışlardır, çay kahve sohbeti yapmışlardır. Ben Selçuk abinin yayınını izledim dün akşam. Adam kahve sohbeti yapıyor. Neden kahve sohbeti yapıyor? Yani çok görmüş geçirmiş bu işleri yani. Anlatabiliyor muyum? Hani şeyi yok, burada söylenecek bir şey yok arkadaşlar. Yani bu kadar küçük satışlara dirayet göstermek gerekiyor. Borsa burası. Bundan çok daha büyükleri oluyor. Ya bu ne ki?
Şurada paldır küldür daha çok uzun olmadı yani. Satış. Kalkıyor mu? Satış. Kalkıyor mu? Satış. Yani. Bu da bir şey değil. Burada iki gün taban gördüğü oldu. Yani bunlar olağan şeyler arkadaşlar. Olağan akış içinde olan satışları göğüslemeyi kabul edeceğiz. Onu söyleyeyim. Bugünle ilgili de dediğim gibi muhtemelen akşam seansına doğru satışlar gelir. Panik yapacak bir şey yok arkadaşlar. İşte söylendiği yerlerde risk boşaltılmalıydı. Boşaltmadıysanız da beklersiniz. Bir şey olmaz. Yani daha henüz e, ya işte bu karar noktasına geldi, öldük bittik, bundan sonra düzelmez diyeceğimiz bir durum söz konusu değil. Sakin olun. E, benim tavsiyem. E, takip edelim bakalım ne olacak. Bir saçımız önümüze dökülsün. Herkese çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum arkadaşlar.